Değerli Bandırmalılar, sevgili hemşehrilerim, tüm Türk İslam aleminin ve ulusumuzun mübarek Kurban Bayramı'nı yürekten kutluyorum. Bayramlar ailelerin buluştuğu, küskünlerin barıştığı, çocukların sevindirildiği müstesna günlerdir. Ulusumuzun bu güzel özelliklerinin bir ömür boyu devam etmesini diliyorum. Barışın, kardeşliğin olduğu, ekonomik sıkıntıların bittiği, insanların çok mutlu olduğu bir gelecek dileğiyle tekrar bayramımızı kutluyorum. Her gününüzün bir bayram sevincisiyle geçmesini diliyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok kıymetli Bandırmalı hemşehrilerim ve tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en kalbi duygularımla kutlar. Hatasız, kazasız, belasız bir bayram geçirmelerini temenni ederim. Allah nice bayramlara sağlıkla sıhhatle ulaştırsın inşallah.
Bayramlar insanları bir araya getiren, sevdiklerini buluşturan, dostları hatırlatan ve tüm insanlığa güzel dilekler dileme fırsatı veren özel günlerdir. Ben de bu vesileyle sizlerin, ailenizin, sevdiklerinizin bayramınızı kutluyor. Nice sağlıklı, mutlu bayramlar geçirmenizi diliyorum. En içten saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Kurban Bayramınız kutlu olsun.
Bandırma halkımızın ve İslam alemimizin Kurban Bayramı'nı kazasız belasız sevdikleriyle huzurlu bir şekilde geçirmesini temenni eder, saygı ve sevgilerimi sunarım.
Değerli Bandırmalılar, değerli hemşehrilerim. Yaklaşan Kurban Bayramınızı Özbeyli İnşaat ailesi olaraktan hayırlara vesile olmasını diyorum. İnşallah sağlıklı, mutlu ve güzel günler geçirmeniz dileğiyle iyi bayramlar diliyorum.